Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size WhatsApp'a gelen sohbet kilidi ile alakalı gelen sorular var. Sohbet kilidi yazısı üst kısımda kalıyor, gözüküyor diye. Bununla alakalı yapılan şeyi bir araştırdım. Şimdi belirtilen problem şöyle. Sohbet kilidi ben ekledim. Tabii ki sohbet kilidi eklemem için parmak izi gerekiyordu. Bunu da tekrardan vurgulamış olayım. Ekranı yukarıdan aşağı doğru sürüklediğimde kilitlenmiş sohbetler diye bakın burada kilitli bir ekran geliyordu. Bunu seçtikten sonra da benden parmak izi istiyor. Parmak izi yaptıktan sonra da sohbet kilidini açıyor ve içeriye giriş yapıyoruz. Şimdi bu bölümün ne varsa hepsine baktım ben. Yani burada kişideki sohbet girişini yaptıktan sonraki ayarlara baktım. Herhangi bir şey gözükmüyor. Burada zaten bir seçenek vermemiş. Geri çıkıyorum ve sohbet kilitlenmiş oluyor. Şimdi ben buradan duruma gidiyorum. Geri geliyorum sohbetler bölümüne ve yine bu burada ekranda kalmış oluyor. Sanırım kullanıcı kişilerin, yani takipçilerimin de sormuş olduğu şey bu. Ekranda kalmasını istemiyorlar. Bu ekran üzerinde açıkçası denemediğim yöntem kalmadı. Fakat şunu gördüm arkadaşlar. Şöyle bir çözüm üretebiliyorum. Geçici bir çözüm üretebiliyorum. Buradan tamamen çıkış yapıp WhatsApp'a tekrar girdiğinizde ana ekran sayfası yenilenmiş oluyor ve sohbet kilidi gözükmüyor. Ancak birisinin gelip bu ekranı aşağı doğru çekmesi gerekiyor. Bu şekilde bakın. Ekran yazısı, kilit ekran yazısı ekrandan bu şekilde kayboluyor. Şu an için bulmuş olduğum yöntem bu. WhatsApp'ın ileride buna bir çözüm getirirse sizinle en kısa zamanda paylaşacağım. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerle buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.